Arkadaşlar merhaba, ben Buğra. Bugün 9 Ocak 2025. Milyarder olma yolculuğumda 9. gün. Bugün izinliydim. Ortalığı temizledim. Kıyafetlerimi yıkadım, çarşaflarımı değiştirdim. En azından kendime biraz daha vakit ayırdım. Çıktım dışarıda bir kahve içtim, biraz dolaştım sahilde. Oturdum, birazcık denizi izledim, dalgaları dinledim. Biraz daha mentalimi düzeltmeye yönelik şeyler yaptım. Çünkü zor bir dönemden geçiyoruz. Şu an Bitcoin 92.000 seviyelerine düştü. Oraları bir test etti. 94.000'e çıktı. Şimdi 92.500'lere tekrar geriledi. Ve anlık olarak da düşmeye devam ediyor. Amerika tarafında eski bir Deep Web sitesi olan Silk Road'dan elde edilen 6,5 milyar dolarlık Bitcoin'lerin satışını Amerika yapıyor. Ve bu haberle de önce Inside haberle birlikte bir düşüş gerçekleştirdikten sonra da şu an haberi saldılar ve düşüş daha da derinleşiyor. Dediğim gibi Bitcoin daha önceki videolarda da söylediğim gibi bir 100 bin likiditesini topladıktan sonra oradaki short likiditeleri çok fazlaydı. Oraya çıktıktan sonra 102 bin seviyesinden şu an 90 bine doğru bir ilerleme söz konusu. Bugün Ninja ekibinin ve diğer birkaç insanın videosunu izlediğim kadarıyla onların analizleri yönünde de insanlar da artık şöyle bir denmeye başladı. Bittik mi? Boğa bitti mi? Hani biraz da karamsarlaştı insanlar. Aslında yapılması gereken de bu olduğunu düşünüyorum. Yani piyasadan market yapıcı dediğimiz market maker'lar sizin böyle düşünmenizi ister. Sizin battığınızı düşünmenizi isterler. Daha fazla piyasanın ilerlemeyeceğini, buradan artık bir geri dönüş olmayacağını böyle düşündürdükten sonra küçük yükselişlerle size küçük umutlar verip tekrardan piyasayı düşürüp sizi daha çok karamsarlığa soktuktan sonra Instagram'da görüyorum hani 108 bin ya tepeyse ve bundan sonra artık düşüş başladıysa gibisinden. Açıkçası ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Şu an haberler tarafında fazlasıyla şişmiş bir piyasayı biraz daha rahatlatıyorlar diye bir yorumluyorum ben açıkçası. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Borsa ve burası, bu piyasalar senin benim para kazanmam için yapılan yerler değil. Borsa insanların cebinden paraları almak için tasarlanmış yerlerdir aslında. Kemal'in dediği budur ve ben de katılıyorum kendisine bu konuda. Pardon. Ve önümüzde şöyle bir senaryonun olduğunu düşünüyorum. Yükseliş gelecek. Fakat bu yükseliş gelene kadar sen, ben, bizim gibi birçok insanı bezdirip bu piyasadan çıkartıp artık buranın yükselmeyeceğine inandırtıp insanları o umutsuzluğun içerisine sokacaklar. Senin benim gibi birkaç tane daha kalan yatırımcı eğer inanırsa Onları da <clears throat> artık yükselişi o kadar aç bırakacaklar ki en ufak yükselişte hemen çıkmak isteyeceksin piyasadan. İşte orada yükselecek. Sen arkasını izleyeceksin. 2'den mi aldığın malı 1'e düşürdüler. 1'den 0.75'e düşürecekler. 1.25 olacak, 0.60'a düşecek. 1.10 olacak, 55'e, 50'ye düşecek. Artık sen diyeceksin ki ya 1 olsun artık çıkayım ya. Ben bunu kaldıramıyorum. Ben buna dayanamıyorum. Ve işte orada sen birden sattıktan sonra o 10'a kadar gidecek. Ve ne olacak biliyor musun? Sen şey diyeceksin. Hep benim mi başıma geliyor? Hep bu benim mi başıma gelir? Hayır. Bu adamlar fazlasıyla eğitimli. Yani market maker dediğimiz adam senin benim psikolojimi okuyabilen bir adam. Psikoloji yönetimini senden benden çok daha iyi yapabilen, bunun eğitimlerini almış ve bu konuda zaten ustalaşmış insanlardır piyasa yapıcılar ve insanların duygularını o kadar iyi yönetirler ki senin nerede çıkacağını o zaten biliyor. O yüzden zaten o adam oradan yükseltiyor ve aslında genelde şöyle olur. Hep yani bu benim başıma mı gelir derler ya. Ya da bunun gibi bir sürü hikaye duyarsınız. Ya sattım uçtu gitti. Aslında bu oradan geliyor. Ve burada da düşünmemiz gereken şu. Aldığınız projeleri araştırıyor musunuz? Rüzgarın nereye doğru eseceğini biliyor musunuz? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Fakat güveniniz var mı? Piyasa düşebilir, sorun değil. Ben uzun süreli bir yatırımcı olmak istiyorum ve yatırım yaptığım projeleri beğendiğim için, ileride bir şeyleri değiştirebileceğine inandığım için diyorum ki evet, bu projeler ileride bir şeyleri değiştirebilir. Ben yine de yatırım yapabilirim. Ha şöyle bir şeyler de var arkadaşlar. Altcoin'ler gerçekten çok riskli varlıklardır ve paranız, yani sizin çok inandığınız, size çok fazla güven veren bir proje bir anda uçup gidebilir, bir anda kapanabilir. Bunun gibi örnekleri de anlatacağım size. Öncelikle dediğim gibi psikoloji tarafını öncelikle iyi yönetmemiz gerekiyor. Hedefimizi iyi belirlememiz gerekiyor. Aynı zamanda aç gözlü olmamamız gerekiyor. Pardon. Ve hani çok az gözlü olunca kaybediyorsun. Az aza kanaat gelince bu sefer yine kaybediyorsun. Neden? Çünkü birken sen sattığın zaman hani 50'ye düşer dedim ya, 50-55'e düşer, tekrar 1 olur. Oradan yükselmeye başlar. Sen de arkasından izlersin, FOMO'lanırsın. Bu gidiyor, gitti, gidecek. 3'ten alırsın, 2.5'a düşer, oradan 5 olur. Orada artık boğanın sonudur ama 3'ten aldığın için sana yetmiyordur. Daha 2x bile yapamamışsındır. Oradan düşmeye başlar. Sen dersin ki 5'ten 4'e düşer, biraz yükselir, 3'e düşer. 3'ten tekrar 4 olur. Diyorsun ki tamam bak gidiyoruz. Pat bir düşmeye başlar. Sen artık 1'e geldiğinde yine satar, piyasanın anasını söver ve çıkarsın. Bu böyle. Kimisi senelerce tutar. Benim arkadaşlarım. Örnek olarak birkaç arkadaşım senelerce ellerindeki projeleri tutup artık yani Ekleme yapa yapa ellerindeki bütün nakit akışını oraya vermiş ve artık düşüşe artık mentalleri dayanamamış insanlar var ve en kötü tarafı da bu adam sattıktan sonra bir anda projenin 10 katına çıkması. Böyle şeyler de duyuyorum çevremden. Çok kötü. Bunlar benim arkadaşım olduğu için de üzülüyorum. Çünkü kim ister herhangi bir yakını, dostunu ya da yabancı bile olsa kimse kimsenin batmasını istememeli arkadaşlar. İnsan içerisinde iyi olmalı bence. İyi niyetli olmalı. Bir sonraki konumuza da gelirsek, dediğim gibi ben piyasanın yükseleceğine inanıyorum. Buradan 85'e 80'e de düşebilir. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor. Elinizdeki nakit akışını iyice iyi kontrol etmeli ve riskinizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu piyasaya psikolojiniz dayanıyorsa kademeli alım ve kademeli satımı iyi benimsemeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Ben bunu hangi projede yapsam kazandım. Örneklerle söylemek gerekirse 2021 boğasında ben yatırım yapmaya başladım. Herhangi bir tane çocuktan duydum. O zaman Kasım falan da aynı. Ben Trovo diye bir platformda yayın yapıyordum. Ve bu platformda aylık 800 dolar ben getiri sağlıyordum. Yani insanlar pandemide ne olacak, ne bitecek diye düşünürken ben para kazanmaya başlamıştım. Tamamıyla şansım olmuştu. Ama oranın da bir açığını bulup kendimizi izliyorduk farklı şeylerden, tarayıcılardan ve <clears throat> sizin izleyici saatinize göre günlük 12 saat yayın yapıyorsun. Seni 12 kişi izliyorsa 144 saat sen izleyici saati kazanıyorsun. Mantık bu. O yüzden de hani günlük aldığın izleyici saatine göre de 500 Trovo 500 sıralaması vardı. İşte 500'den 300 olan kişi sıralamasına girersen 800 dolar, işte 1100 dolar, 1800 dolar falan gibi böyle art artı giden bir şey vardı. Ben de gümüşe girebiliyordum. O yüzden 800 dolar alıyordum her ay. Bunu birkaç arkadaşımla birlikte de yapıyorduk. Çevremden de bir sürü insana söylemiştim. Ama kimse inanmadığı için girememişlerdi. Sonra Türkiye alımlarını kapattıkları için sadece önceden başlayan insanlar Trovo'dan işte para almaya devam etti benim gibiler. Sonrasında da zaten düştü vesaire. Neyse, konumuza gelelim. Kripto ile tanıştım. Dedim bu ne? O zaman ben videolar izlemeye, insanların ya bu Bitcoin nedir, bu teknoloji nedir, hayatımda ilk kez duyuyorum, işte nasıl yatırım yapılır falan, her şeyi öğreniyorum. Bütün gün yayın yapıyorum, arkada dinliyorum insanların yorumlarını, piyasa yorumları, proje yorumları vesaire. O zaman AVAX yeni çıkmış 5 dolar falan. Ve sonrasında da ben elime bir miktar para geçti. İşte 800-900 dolar. Arkadaşımın önerisiyle Paribu'da hesap açtım. Oraya parayı attım ve o zaman Neo vardı. Şöyle hani Binance'i falan bilmiyorum bile. Sonradan kendim öğrendim. Pardon.
Neo'ya parayı attım. Daha öncesinde de bakıyordum zaten. Neo işte 23'ten 27'ye gelmiş. Ya ben de nasıl FOMO'lanıyorum? Çünkü hani bilmiyorsun ki boğa ne? Hani boğa şey gibi zannediyorsun. Çıt çıt bu kadar. Hani bir haftada yükselecek, düşecek. Bitti. Bu kadar hızlı olacak zannediyorsun ve FOMO'lanıyorsun. Lan gidiyor, kaçıyor. Yani anne çabuk yatırmamız lazım. Baba çabuk. Böyleyim. Gerçekten böyleyim. Ve hani inanılmaz bir FOMO var ve hiç beklemek istemiyorum. Neo 27 olmuş. Hemen parayı attım, aldım. Bekliyorum yükselsin. Neo düşmeye başladı. Tamam diyorum, Neo düşüyor, sıkıntı yok. İşte para biraz düşüyor, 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 düşüyor. İşte 100 dolar, 200 dolar kaybettim. Sabırlıyım ama asla satmam. Neo alım yerime geldi. O sırada ben Cake diye bir proje duydum bir arkadaşımdan. Cake'le Bake diye. Dedi işte Binance'in projesi, Binance bunları yükseltir falan, işte bunların sürekli reklamını yapıyor. CZ, o zaman CZ'ydi Binance'in CEO'su. Dedim mantıklı, yatıralım. Ne kaybederiz? Ne bu? DeFi dedi. DeFi ne? Koyuyorsun, stake ediyorsun, para kazanıyorsun. Aa çok iyi, müthiş. Ama stake etmek ne? Likidite sağlamak ne? Bu iki tane coin'i birleştirip oraya para yatırıp işte ondan daha yüksek gelir elde ediyorsun falan. Ya kafayı yedim ben onlarla bir ara. Neyse Cake 1.90'da 2 dolar falan da aldım. Neyse Cake yükselmeye başladı. Cake 2.5 oldu, 3 oldu. Bir de ben aldıktan hemen sonra hani yükselmeye başladı. Arkadaşlar gerçekten bu konuda herkese katılıyorum. Bir yatırımcının gerçekten ilk trade'i, ilk yatırımı başarılı olmamalı. Bak çok samimi söylüyorum. Olmamalı. Batmalı bir insan ilk başlarda küçük paralarla da olsa. Ya yatırdım, Cake yükseliyor. Ben 2 dolardan 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu. Ya diyorum bu gidiyor. Biraz sattım. Çok az. Yani %20'sini 30'unu falan sattım. Cake 7 oldu, 8 oldu, 9 oldu. 8'de sattım, 9'da sattım, 10'da sattım. 15 oldu, 15'te sattım. Bir de çok hızlı artıyor. Yani hiç bekleme yok. Çat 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 artıyor. En son 20'ye gelmeden 18 miydi, 19 muydu? Elimdeki hepsini çıkarmış oldum. Ve çok güzel bir para kazandım. Evet, 10 katlık bir anda bir kar sağlayamadım ama baktığım zaman gerçekten paramı çok güzel arttırmıştım. Bu inanılmaz güzel bir şeydi. Sonrasında Bake'e para yatırdım. Bake'de Cake'in yan projesi diyorlar. Sadece BNB ile alıp satabiliyorsun. Bake'in parite haberi açıklandı. Bu sırada Bake biz 20 centten almışız, 23 centlerden almışız. 30 oluyor, 20'ye düşüyor. 35 oluyor, 20'ye düşüyor. Böyle gidiyor geliyor. Ya biz de bundan çok sıkıldık. Arkadaşım dedi ki ya ben dedi biraz satacağım dedi. O parite haberi açıklanmış. Bake 40 olmuş. Arkadaşım dedi ki ya ben biraz satayım da zaten düşecek alırım dedi.
Arkadaşım 40'tan sattı. Ben de o sırada yayın yapıyorum. Dokunmuyorum. Oğlum saçmalama, satma işte, ne olur belki yükselir falan. Yok diyor ya, düşecek. E dedim sen bilirsin. Ve bu arkadaşım bana bunların hepsini öneren. Cake'den de çok az kar etti. Bake'den de sattı 40'ta. Elde bu var. Bake 50 oldu. 60 oldu. 80 oldu. 1 dolar. 1,5 dolar. Gece 6'da uyandım 2 dolar. Ya kafayı yiyorum. Param çat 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 artıyor. Bake'e 500 dolar atmışım. Ay Cake aynen Bake'e 500 dolar atmışım. Orada da birkaç yatırım var birkaç şeylerde. Uçuyor be ya, total param 5000 dolar oldu. Kafayı yiyorum. 800 dolar atmışım. 2 hafta geçmiş, 3 hafta geçmiş. Param 5000 dolar olmuş. Neyse sonrasında Bake paritesi işte açıldı. Bilmiyorsun ki düşebilir. Yani 2,5 dolar ya buradan daha gider diyorum. Sanki babam çıkarmış belki. Neyse Bake düşmeye başladı. 2 dolar ya hadi yükselecek 1,5 ya yükselecek 1 dolar oldu. Oğlum sat. Sat. Az ne güzel Cake'de. Dediğim gibi kademeli olarak satmışım değil mi? Bir kar realize etmişim. Cebime o parayı koymuşum. Çünkü orada gördüğün para sen onu realize edene kadar senin değildir. Ve ben 1.20'lerden mi ne B2 sattım. Bak 6 katlık kazanç çok güzel fakat yani mal mısın ya? 10 katına sana ne 10 katı kazandırır bu hayatta? Ne 10 katı verir? Sat biraz sat yani. Neyse paramı oradan çektim. Arkadaşım JulieSwap diye bir şey önerdi. Kanka dedi yeni çıktı Binance'den dedi 100 milyon dolar şey almış dedi. Yatırım almış dedi. O yüzden de işte şey olacak dedi. Artacak dedi. Bu Binance'de listelendi mi 10x yapacak dedi. O dedim oğlum süper. Ne kadar? İşte 20 cent kadar. Ya belki düşer biraz beklerim çok artmış falan. O dedi yok dedi. Yani sen bilirsin de dedi. Ben sonra alacağım bunu dedi. Tamam dedim. O sırada o başka şeylere yatırım yapıyor. Ben de bunu duydum. Buna yatırım yaptım. Sonrasında 13 sente düştüğünde ben alım yaptım. JulieSwap'te. Sonrasında arkadaşıma söyledim baktım ben 500 dolarlık alım yaptım. Sonrasında JulieSwap'te bir de 700 dolarlık birleştirme yaptım. İşte JulieSwap'te USDT birleştirdim. Bunları da likidite havuzuna ekledim. Stake geliri elde ediyorum. Bu sırada Juli'ye atmaya başladım. 20 cent, 30 cent, 40, 50, 60 derken 74 sente kadar çıktı. Bu 3 günde oluyor. 3 günde. 3. İnanılmaz FOMOlanmışım. İnanılmaz. Ben artık bu işi biliyorum. Ben bunun ilahıyım. Ben artık yatırımın uzmanıyım.
Milleti arıyorum. Oğlum JulieSwap'e yatırdım, sen de yatır. Herkesin yaptığı hatadır. İnsanlar da arkadaşlarından bu yüzden duyup da batar. 1 koydum 7 aldım. 5 koydum 10 aldım. 15 koydum 100 aldım. Böyle oluyor arkadaşlar. Diğer arkadaşları da batırmak böyle oluyor. Neyse sonrasında hemen şey yaptım. Arkadaşlarımı arıyorum. İşte konuşuyoruz. O dediğim bana öneren arkadaşım da almadı JulieSwap'i. Ve o çocuk 74'ten 63'e mi ne düştü? Orada aldı. Arkadaşlar JulieSwap'in en fazla gördüğü değer 74 cent. Ben insanlara 1 dolardan 5 dolardan satarım dediğim bütün JulieSwap'leri maalesef tepeden dahi satamamıştım. Sonrasında da uzunca bir süre elimde tuttum. Zararına sattım. O boğa içerisinde de paramı katladım. İyi bir para kazandım. Ondan sonrasında da çok büyük bir ders edindim. Kar realize etmek şart bu piyasada. Kademeli alacaksın, kademeli satacaksın. Benim bütün arkadaşlarım boğada para kaybetti. Hepsi. Hiç sekmez. Artan her şeye yatıranlar, yeni listeleme haberi gelmiş, daha üzerinden 2 saat geçmiş. Millet alan almış, satan satmış, artık parite düşmeye başlamış. Alıyorlar oğlum para gidiyor diyorlar falan. Yani neler neler gördüm. Ve kendime gerçekten büyük bir ders edindim. Realize edilmeyen para senin değildir. Ve hiçbir zamanda hani büyük konuşup bu piyasada evet para kazanabilirsin. Ben şanslı taraftaydım. Aldıklarım her zaman arttı. Eğer doğru yerlerde satmış olsaydım ve gerçekten başka projelere de yönelmiş olsaydım gerçekten çok para kazanırdım. Oradan başka şeyler de aldım sattım ama işin temelinde ben iyi para kazandım ve çıktım piyasadan. Hani elimdeki parayı 10'a katladım örnek ve 10'u 12'ye katladım, çıktım. Kat kat da diyor 50-60 kat da alabilirdim. Arada yaşanan küçük batışlar, şeyler, hani Mayıs'ta satmadım, biraz daha düştü, oradan çıktım falan. Bu piyasadan birçok şey öğrenmiş oldum. Hayatımda da büyük dersler edinmiş oldum. Ama iyi ki de zengin olmamışım. Sebebi de şu arkadaşlar, ben para harcamayı bilmiyordum. Ben bu seriye başlarken size şey diyordum işte, hedef milyar dolar olmak ama bu süreçte de minimalist yaşamak, parayı nasıl harcayacağımı öğrenmek. Evet arkadaşlar, en büyük olay bu. Parayı harcamak. Parayı Kaybetme Sanatı diye bir belgesel var. İzlerseniz Türkiye'de bir adam, adını unuttum, 4 kere adama piyango çıkıyor.
Çok güzel paralar çıkıyor. 75'te, 80'lerde, 2000'in başlarında adama düzenli olarak deli gibi para çıkıyor 4 kere. Ve adam en sonunda 2008'de yaptığı ayakkabı boyacılığı işine geri dönüyor. Herhalde 2014'te de bir yakınının yanında vefat ediyor. Yani buradan çıkarmamız gereken en büyük ders de aslında bu arkadaşlar. Bizim nasıl para harcayacağımızı ve nasıl minimalist yaşayacağımızı öğrenmemiz gerekiyor. Ve ben o boğada iyi ki de zengin olmamışım derken de bunu kastediyorum. Ben o boğada zengin olsaydım yine burada olacaktım. Farklı bir yerde olmayacaktım. Yine burada olacaktım. Yine dipte, yine en dipte olacaktım. Sebebi de şu. Deli gibi içiyordum, para harcıyordum, geziyordum, yiyordum. Başka şehirlere gidiyordum. Evet bak, hayatını yaşaman gerekiyor. Ama gereksiz o kadar para harcıyordum ki size anlatamam. Milyar dolarım da olsa bitecekti o, eminim. Şu an ama şunun farkındalığına vardım. Ben eğer bir şey uğruna savaşmak istiyorsam, bir şey sahibi olmak istiyorsam önce onu nasıl elimde tutacağımı öğrenmem gerekiyor. Yani para harcamayı öğrenmeden para sahibi olmam bana bir şey anlam ifade etmiyor. Gün içerisinde de zaten yaptığımda bu. Bunları öğreniyorum. Ve yakın zamanda da sizlere daha fazla bilgiyi, bu konsept değişikliğini yavaş yavaş ve sizlere kripto paraların ne olduğunu, her videoda bir projeyi anlatarak işte Bitcoin nedir, Ethereum, Ripple, BNB falan her böyle coin'i kısa bir şekilde, çok basit bir şekilde anlatıp sizi bilgilendirmek istiyorum. Ve bu piyasanın daha öncesinde dolandırıcılık olaylarını, yakın arkadaşlarımın batış hikayelerini, daha başka işler açıp işte yatırımcılık adı altında ticaret yaparken batan insanları sizinle tanıştırıp bunların deneyimlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun daha keyifli ve daha güzel olacağını düşünüyorum ve bu konuda da yavaş yavaş bir entegre olacağım piyasaya. Kameranın şu an böyle olmasının sebebi kıyafetlerimi yıkadım ve asacak hiçbir yerim yok. O yüzden etrafa <laughs> astım. Onlar da kuruyana kadar en azından şu an sandalyemin üzeri bile bir sürü eşyamla dolu. Onların kurumasını bekliyorum. Kusuruma bakmayın. Bugünlük böyle bir çekim oldu. Arkanın da kusuruna bakmayın. Şurada gördüğünüz üzere parfümlerim. Evet. Gerçekten gereksiz bir harcama. Ona da dikkat edeceğim. Zaten daha fazla almıyorum. Buradakileri bitirmeye çalışıyorum. Bunlar dışında da diyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla batış ve bilgilendirme videoları gelecek. Güzel bir kanal oluyoruz. Videolarıma yaptığınız yorumlar çok hoşuma gidiyor. İyi kötü hiç fark etmez.
Ve yavaş yavaş büyüdüğümüzü ve aslında bir insanın yavaş yavaş yükselirken ne kadar iradeli bir şekilde video atıp nasıl hedefine doğru yavaş yavaş ulaştığını size göstermek istiyorum. Instagram'daki gibi elimde zaten gerçekten olan yüklü bir miktar parayla bir araba ya da bir şey almaya çalışmıyorum. Yani çünkü yüklü bir miktarını sadece belirli bir yüzdesiyle bile iyi bir işlem yaparsanız ve bu işlerden de anlıyorsanız zaten kısa bir sürede o arabayı da o evde rahatlıkla alabilirsiniz. Ama benim şu an elimde hiçbir şey yok. Çok az bir yatırımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yapacağıma da inanıyorum. Dediğim gibi yatırım yaptığım projeleri ve her şeyi size anlatacağım. Bitcoin genelinde de şu an düşüş tarafında seyreden bir piyasa olduğu için çok fazla anlatmak istemiyorum insanlara bir şey. Biraz daha insanlar heyecanlıyken, biraz daha insanlar bu tarafta bir ümidi varken bir şeyler anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz videolarımı. Gelecekte de kendimi eksik taraflarımı da bana söylerseniz. Müzik konusunda lafınızı dinleyeceğim. Birkaç arkadaşımın dediği işte daha eğlenceli, daha tatlı bu bilgilendirme şeyleri de eklenirse videolara. Zaten sohbet tarafı bir kısmı olacak. Hemen küçük bir kısmında son bitirmeye de o günün projesi nedir, ne değildir, ne hedefliyor, arkasında kim var, zamanında neler yaşamış, hacklenmiş mi, batmış mı, çıkmış mı, hepsini sizinle paylaşıp sizi de o konularda bilgilendireceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim, iyi akşamlar.